<laughs> Beni güldürüyorsunuz vallahi ya. Merhabalar. Şöyle bir gülerek açılış yapayım. Vallahi sağımda solumda insanlar var ama maalesef kameraya çıkmaya izinleri yokmuş. O yüzden ben de izin belgesi olmadan çekemiyorum onları. Şöyle ellerimi gelin de görünmesin <laughs> artık. Güldürdünüz beni, hadi Allah sizi güldürsün. Evet arkadaşlar, vallahi gülerken var ya selam verdiğimi bilmiyorum ama yine de bir selam vereyim. Kanalımıza hoş geldiniz. Biz bugün neredeyiz? Biraz sonra şimdi Poco'dayız.
Po Poco'dayız.
<laughs> Ama vallahi öcü gibi çıktın oradan ya. Deminden beri görünmüyordun. Şimdi Poco'ya geldik. Bir Berlet'e süpürge bakacağız. Evde ben süpürgeyi düşürdüm, kırdım. Biliyorsunuz garantisi olsa bile daha bir sene olmadı herhalde değil mi alalı?
Hmm, olmadı.
Olmadı. Garantisi olsa bile siz kırdığınız için garanti yerine geçmiyor. O yüzden çalışıyor ama çok fazla şey değil böyle görüntü olarak. E şimdi de onu aşağıda işte çocukların oyun odasında, depolarda falan kullanırız. Tekrar dedi yeni birisini beğen, bir tane yeni süpürge alalım. Bu arada robotumuz var ama robot da yani ev altlı üstlü olduğu için merdivenlere tekrardan süpürge lazım. İşte ne bileyim sağın solun tozunu almak için süpürge lazım. O yüzden dedim şöyle bir süpürge bakayım. Geçenki aldığımız süpürge torbasızdı. Dedim hafiften hemen böyle bir şey olduğunda çıkar boşaltırım. Onu da beğenmedim. Vallahi torbasız da çok fazla hoşuma gitmedi. Bakalım şansımıza bir şeye bakacağım. Beğenirsem onu alırım. Bugün ona bakacağız. Şimdi de Poco'ya geldik. Bakalım Poco'da neler var. Tabii e, bu arada süpürgemi Poco'dan almayacağım. Ben bütün elektrikli eşyalarımı şimdiye kadar beyaz eşyalarımı da hep Berlet'ten aldım. Berlet'te e, bir şey olmuyor yani problem olmuyor. Garanti olduğunda götürüyorsunuz. Yani hiçbir sorun çıkarmadan onu işte size kullanacak başka bir süpürgeye başka bir makine veriyorlar onun yerine. Ama ben bu kırmış olduğum süpürgeyi maalesef oradan almamıştım. İşte o problem. Bakalım nasip, gidelim. Neler var neler yok hem beraber görmüş oluruz. Melih.
Evet.
Vallahi bir göründün gittin ondan sonra ha. Neyse hadi bakalım arkadaşlar, hava da karardı. Yağmur yağmadan biz işlerimizi halledelim. Tekrardan birazdan görüşürüz nasipse. Dikkat Melih'im bak şuradan. Evet arkadaşlar, şimdi Berlet'e geldik. Bir tane süpürgeye ihtiyacım var. Süpürgeyi evde torbası süpürgem vardı. Onu elimden düşürüp kırdım şu şeyini, üst tarafını. Çalışıyor ama onu alt kata koyacağız. Çocukların oyun odasına falan kiraları temizlemek için. Yukarıya tekrardan bir tane yeni almak istiyorum. Bu arada evde robot da var ama tabii ki robot altlı üstlü ev olunca merdivenleri süpürmüyor. O yüzden bir tane mecbur almam lazım. Bunlar neli? Bizim evdeki şeydi, e, torbası süpürgeydi ama bu sefer böyle biraz şey alacağım, torbalı. Bunlar uzun süre dayanıyor.
Ben genelde beyaz eşyalarımı hep böyle Berlet'ten alıyorum ki e, garantili olduğu için problem çıkarmıyorlar. Yani bir şey olduğunda hemen garantiye gönderiyorlar. O yüzden bütün beyaz eşyalarımı buradan aldım. Meleğim, Dyson'dan şeyi nerede? Hangisi?
Bu V on beş.
Bu on beş olan altı yüz yirmi dokuza, evet.
on beş S var.
dokuz yüz yetmiş dokuz.
V sekiz de var. O biraz daha ucuz.
He, onlar şey olanlar değil mi? Şöyle görünüyor zaten.
V on bir var, on var.
Dyson'lar da burada. Hatta şöyle göstereyim bakın.
Bu yeter mi ki bilmiyorum yani.
Şu açık olan hangisi Meleğim? Şu renk olan. Bu kaç acaba yazıyor mu? sekiz galiba.
Şurada, şurada, aşağıda üç yüz.
Melih şu değil mi o? Hayır hayır şey olarak diyorum sekiz. Ha, sekizin şeyi böyleymiş. Ben zaten böyle istemiyorum.
Hmm.
Bir bakalım öbürkülere dur. Abim bir tane beğendiği varmış. Bir ona bakalım da. Evet arkadaşlar. Ee, geçen günü birkaç tane takipçimiz bana YouTube'da videoların altına yazmış. Abla senden ricam kullandığın temizlik ürünlerini bize gösterir misin diye. Ee, dedim zamanım olursa gösteririm. Evde kullandığım, almış olduğum şeyleri hemen göstereyim söz verdiğim gibi. Bunların genelde, yok genelde değil. Bir tanesi hariç hepsi D M'in ürünleri. Öncelikle onları söyleyeyim. Hemen şöyle cam ocaklar için kullandığım, bakın böyle üzerine de gösteriyor zaten. Gerçekten bu çok güzel arkadaşlar. Kesinlikle ocakta çizme yapmıyor, lekeleri bırakmıyor. Bundan kullanabilirsiniz. Tavsiye üzerine söylüyorum. Ben kullandım. Onun için şöyle bunu aldım. E, kremlerden aldım. Yani böyle temizlik ürünleri kullanınca, üstelik bir de benim gibi eldiven kullanmıyorsanız, ben eldivenle temizliği sanki böyle olmuyormuş, e, tam böyle temizlik olmuyor gibi geliyor bana. Aslında öyle bir şey yok da. O yüzden eldiven kullanamıyorum. Eldivenlerim de var bir sürü. Ellerim zarar görmesin diye de şöyle kremlerim var. Hep sürekli kullanıyorum. Hem bunlar bana alerji de yapmıyor. E, birçok krem kullandım. Onlar alerji yaptığı için böyle bunları kullanıyorum. Hemen şöyle kul-, e, kullanayım diyorum. Göstereyim. Vallahi bizim evde arkadaşlar leke çıkarıcı çok lazım oluyor. Niye derseniz, kızlar bol paça pantolon giydiği için moda diye artık bol paça giyiyorlar. Ee, okuldan gelirken sabah giderken pantolonun rengi bir başka, dönerken bir başka oluyor. Çamurdan, tozdan, kirden. O yüzden tek kurtarıcı şöyle hemen göstereyim. Leke çıkarıcıları. Bu leke çıkarıcıları hem fiyatları da çok uygun. Ee, gördüğünüz gibi yazıyor bakın böyle D M diye. Ee, tam böyle yalan olmasın. bir kırk dokuz mu tanesi, öyle bir şey olması lazım. Tavsiye ederim.
Ondan sonra şöyle burada el sabunlarımız var D M'in yine. Ben böyle genelde meyveli kokulu şeyleri çok sevdiğim için sabunlarda. Türkiye'ye gidince de karpuzlu falan da çok alırım. Böyle bunlar sabunlarımız. Şöyle tekrardan göstereyim. Bu da gerçekten böyle arkadaşlar muslukları falan çok güzel parlatıyor. Temizlik sirkesi. Bakın zaten sizlere pahalı bir şeyi önermiyorum, göstermiyorum yani. Herkesin alabileceği bir şeyler. Bu da böyle temizlik sirkesi, şöyle iki tanesi. Onları aldım. Ondan sonra şöyle başka ne varmış? Evet. Bunları bana takipçilerim önermişti yazın. Ben de onların sayesinde almıştım. Bunlar parfüm deo arkadaşlar. İnanın var ya, bunlar çok çok güzel kokuları. Böyle hemen biliyorsunuz ucuz parfümler sıktığınızda işte en fazla iki dakika sonra kokusunu kaybediyor ama bunlar öyle değil. Hem uzun süre güzel kokuyor hem de çok güzel. Bunları da tavsiye ederim almanızı. Ondan sonra şunu bakın evde kullanıyordum yarım. Sadece size göstermek için getirdim. Bunu da ben temizlik yaparken işte kovanın içine suyu koyduğumda bundan da böyle kapağına koyuyorum. Eve çok güzel bir ferahlık veriyor. Çok güzel koku dağıtıyor. Temizlik yaparken de bundan kullanıyorum. Tek olarak arkadaşlar şöyle göstereyim. Ee, Türk Bakkalı'nın ürünü sadece bu var. Diğer gösterdiklerim şöyle hepsi D M'den aldım. Bunu da böyle denemek için şöyle göstereyim. Bunu Türk Bakkalı'ndan almıştım. Bu da yalan olmasın. Bunun fiyatı dört euro falan mı öyle bir şeydi arkadaşlar. Şöyle bakın yazıyor zaten. Ee, bunu da halılar için almıştım. Bazı çocuklar böyle çay dökmüşlerdi odalarındaki halıya. Onun için almıştım. Ama yani şey yapmıyor. Ee, illa Türk Bakkalı'na gidip bunu almak zorunda değilsiniz. Aynı işlemi bu da D M'de bir kırk dokuza çok güzel yani. Bunları tavsiye ederim. Şöyle. Umarım herkesi mutlu etmişimdir. Yani yazıyorlar işte şunu çekin bunu çekin diye. Ben de elimden geldiğince sizlere yardımcı olmak istiyorum. Onun için bugün de bunları gösterdim. Varsa daha çekmek istediğim bir şeyler elimden gelir de yapabilirsem, e, videomun altına yorum olarak bırakın. Ben de sizler için çekim yapayım. Evet arkadaşlar. Şöyle hemen günümüze tatlı yiyelim, tatlı konuşalım diye. Dedim ilk işim şöyle bir çocukların sevdiği puding olsun. Hemen şöyle hazırladım buraya. Sıcak sıcak koyacağım içerisine. Bugün şöyle değişik olsun. Normalde ya böyle, e, vanilya ya da çikolatalı yapıyordum. İlk olarak altına vanilyadan yapacağım. Şöyle altlarına. Üzerine de çikolatalıdan yapacağım. Böyle hem görüntüsü güzel olur hem değişik bir şey olur diye. Tenceremi hazırladım. Sütümü de hazırladım. E, genelde benim çocuklar böyle puding tarzı yani. Aslında çikolatalıyı çok seviyorlar ama Ben artık dalgın olarak mı aldım, bilerek mi bilmeyerek mi bilmiyorum. Böyle pudingli, e, pudingli diyorum. E, vanilya olarak da almışım. Ziyan olmasın, onu da yapacağım arada. Hadi bakalım. En kolayı zaten tatlılarda bence puding. Basit, hemen yapalım. Pudinglerimiz hazır. Aslında şöyle bakarsan sadece böyle e, çikolatalı gibi görünüyor ama bakın şöyle alttan umarım görünüyordur altları. Vanilyalı onları yaptım. Zaten hemen çok çabuk bu soğuyor. E, vanilyalı soğurken de diğer tarafta çikolatalıyı hazırladım. Çikolatalının içine ben her zaman yaparken böyle hem renk versin hem de biraz daha lezzet versin diye sürekli böyle çikolata parçaları kullanıyorum. Bugün de bundan kullandım. Ondan sonra şimdi bunlar soğuduktan sonra birazcık soğusunlar. Şöyle evde çikolatalarım var. Bunların ortasından keseceğim. Ondan sonra şöyle yanlarına süs olarak böyle üzerlerine koyacağım bunları. Gayet de güzel oldular. Hadi bakalım. Haydi bismillah. Mutfağa girdim arkadaşlar hemen. Çocuklar okuldan gelmeden, işçiler eve gelmeden yemeğim hazır olsun. Yemek hazır olunca gerisi sanki böyle tamamlanmış gibi geliyor. Şöyle hemen patateslerimi soydum. Dedim bugün sulu köfte yapayım. Çocuklar genelde sulu yemeği seviyorlar. Şöyle geçenlerde sulu köfte yapıp dolaba atmıştım. Elimin altında böyle hazır iyi oluyor. Sulu köftemi yapayım. Ondan sonra da pirincim var. Pirincimi ıslayıp yanına pilav. Böyle bakalım. Salataydı. Ondan sonra yanına bir şey daha yaparım. Allah bereket versin. Kolları sıvayıp yemeklerimizi geç kalmadan hemen yapalım. Bahçeye indim bakalım şöyle sessizce. Benim komşular var mı bir bakalım, bir göz atalım. Allah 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 Allah. <laughs> Kimi bekliyorsunuz siz burada? Kimi bekliyorsunuz? Allah benim komşularım buradaymış ya Rabbi. He. Allah Allah. He. Özledim ya ben sizi, özledim. Bir gün ablanız gelsin de ben sizin oraya geçen seveyim sizi, olur mu? He? Hani senin patilerinize de şunlara bakın ya Rabbi. Pek akıllı bunlar. Şu bir tanesi de dört tane pamuğun içinde kalıvermiş. Sen ne yapıyorsun orada öyle? Üvey evlat gibi kalmışsın ya. Nasıl da dinliyorlar ya Rabbim sizi yaradana kurban hadi. Dur bakalım bir şey bulabileceğimi bahçeden vereyim size. Bekleyin tamam mı? Bir yere gitmeyin.